Arkadaşlar hepinize merhabalar. Karşınızda çok güzel bir modernfizik sorusuyla birlikteyim. E, soruyu bundan önceki kayıtta tekrar çözmüştüm ama üzerinde birkaç tane e, işaretleme kaldıysa kusura bakmayın. Şimdi bizim iki tane arkadaşımız var. Birinin adı Ali, diğerinin adı Ayşe. Şöyle dünyadan, Ali dünyada kalan kişi. Şu Ali'yi çizelim. İlk. Ali dünyada atıyorum. Şurada Türkiye'den bir radyo dalgası gönderiyor, tamam mı? Yani çok güzel çizemedim kıtaları ama olsun. Bir radyo dalgası gönderiyor. Radyo dalgasının e, sıfır nokta sekiz C hızıyla, yani ışık hızının yüzde seksen hızıyla giden bir e, arkadaşına radyo dalgasını gönderiyor. Bu arkadaşımız uzayda ilerlerken, yani dünyadan uzaklaşmaya devam ederken bu kendisine gelen radyo dalgasını nasıl görür? Bizim sorumuz bu. Şimdi bakın bu muazzam bir soru ya. Gerçekten ee, yani ben kaynak taradığım zaman kendi dönemimde de sizin gruba attığınız sorulara da baktığım zaman böyle bir soruyla karşılaşmadım. Ama yani cidden kaliteli bir soru. Böyle bir sorunun gelmesini beklerdim ben açıkçası. Eğer Doppler'den ve modernfizikten karıştırıp getirecek, getirecek olsalardı ben böyle bir soru sorardım. E, görelilik adına çok güzel bir soru olurdu. Şimdi dostlarım, sık yapılan hatalardan birisi şu. Bir kere e, şöyle diyebilirsiniz. İşte buradaki radyo dalgasının hızı ışık hızı. Okey, çünkü neden? Bir elektromanyetik dalgadır radyo dalga. Hatta dalga boyu en uzun olan kısımda yer alır. Ha, tamam, Ayşe de sıfır nokta sekiz C ile gidiyor. O zaman C eksi sıfır nokta sekiz C eşittir sıfır nokta iki C. Demek ki ışığın hızı Ayşe'nin hızından fazla. O zaman bu dalga ona gitgide yaklaşır. E, gitgide yaklaşıyorsa e, ambulans gibi düşünün. Ambulans size gitgide yaklaşıyorsa o siren sesini artık nasıl duyarsınız? Daha tiz duyarsınız, değil mi? Çünkü neden? Frekans artar. Dalga boyumuz azalır. Evet. Çünkü bakın yaklaştığı zaman şöyle düşünün. Öndeki dalgalar sıkışıyor. Siz öndeki dalgaları duyuyorsunuz. Arkadaki dalgalar ne oluyor? Gitgide aradaki fark açılıyor. O yüzden arkadaki bir insan da onu daha büyük bir dalga boyuyla daha küçük bir frekansa duyuyor. Böyle düşünebilirsiniz. Ama ben de size şunu sorarım. Ben de size şunu sorarım. Ayşe geri döndüğü zaman da mı o zaman frekans yüksek görecek? Neden? Bu sefer de C artı sıfır nokta sekiz C diyeceksiniz. Radyo dalgası yine ona yakınlaşıyor. Yani o zaman her halükarda bunun frekansını yüksek görüyor. Yani ne görecek? Yakınlaşıyor gördüğü için mora kayma görecek. Doğru mu? Mora kayma. Yaklaştığı zaman mora kayma diyorduk. Uzaklaştığı zaman kızıla kayma diyorduk. O zaman ben her halükarda mora kayma mı göreceğim? Kızıla kayma hiç göremem ki. Neden göremeyeyim? Çünkü benim bir şey görmem için o ışının, o dalganın benim gözüme ulaşması lazım. İşte gözümde atıyorum radyo, radyo dalgalarını anlayan bir gözlük olsun. Ama o benim gözüme ulaşmalı ki göreyim. Bir şeyin gözüme ulaşabilmesi için sürekli yaklaşması lazım. Doğru mu? Evet. İşte böyle düşünürseniz hataya kapılmış olacaksınız.
Bir cisim, bir kaynak sizden uzaklaşsa bile siz onun sesini algılayabilirsiniz. Yani bu şöyle bir şey değil. Atıyorum benim radyo dalgam Ali şuraya gönderseydi, yani farklı bir yönde gönderseydi, ben de farklı bir yönde gitseydim. Yine ben o radyo dalgalarını eğer işte enerji kayıplarını falan filan minimize edersek yine alacaktım. Yani her halükarda alacaktım. Neden? E, bu yöne gitse bile arkadaşlarım, bakın radyo dalgaları bu yöne gitse bile bu elektromanyetik dalga yani benden uzaklaşıyor gibi gözükse bile ben onu gözlemleyeceğim. Fakat nasıl gözlemleyeceğim? Kızıla kayma olarak gözlemleyeceğim. Ambulansta da aynı olay var. Bakın ben buradaki bir şahıs olayım. Tamam. Bakın araba benden uzaklaşıyor. Araba benden uzaklaştığı zaman ben sesi duymayacak mıyım? Duyacağım tabii ki de. Yani o ses dalgaları bana ulaşmamış mı olacak bu uzaklaştıkça? Evet, çok uzaklaşırsa duyamayacağım. Ama duyacağım. Nasıl duyacağım? Atıyorum şuraya kadar geldiği zaman öndeki dalgalar sıklaşacak. Arkadaki dalgalar ne olacaktı? Genişleyecekti. O yüzden ben dalga boyunu artık daha büyük göreceğim. Yani daha büyük bir dalga boyundan kastediyorsam o zaman frekansım düşecek ve kızıla kayma olayını yaşayacağım. Ses de gitgide böyle kalınlaşmaya başlayacak. Bas diyorduk sanırım ona. Tizin tam tersi bas mıydı, pes miydi? Öyle bir şey vardı. Ona bakarsınız. Ee, o zaman böyle düşünmek lazım soruyor. Şimdi ben ee, ne yapıyorum? Bakın benim burada bir kaynağım var. Ama burada benim kaynağım sabit. Bu sefer ben kaynaktan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Eğer ben kaynaktan uzaklaşırsam ne olur? Kaynak şöyle diyeyim, şöyle düşünün. Kaynak buradan aynı ses dalgalarını yaymaya devam ediyor. Fakat bu sefer ben hareket ediyorum. Arada hiçbir fark yok dostlarım. Ha siz hareket etmişsiniz, ha o hareket etmiş. Siz yine bunun sesini nasıl duyacaksınız biliyor musunuz? Daha az duyacaksınız. Daha hani Doppler efektinde duyduğunuz gibi bir ambulans atıyorum bir mahallede olsun. Bu sefer siz onun yanından geçin. Tamam mı? Mesela arabayla arabayla siren sesi çalan bir ambulansın yanına geçin. Ne olacaktır? Geçerken böyle ses artacaktır. Yani artacaktır derken bu arada fiziğe e, karşı bir tabir kullanmış oluyorum. Yani sesin frekansı artacaktır demeye çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum? Artacak, artacak, artacak. Sonra tam sizin yanınızdan geçtiğiniz anda artık uzaklaştıkça o ses ne yapacaktır? Böyle bas e, tona geçecektir artık. Tizleşmeyecektir. İşte burada sadece kaynağın hareketi değil, onu gözlemleyen kişinin hareketi de bir Doppler'e sebep olabiliyor. Buna başka bir örnek daha verelim. Mesela bir su dalgası olsun denizde. Biz gemiyle geldiğimiz zaman ne olur? O su dalgasını yararsınız ve su dalgaları aynen şöyle bir şekil alır. Değil mi?
Arkada daha geniş e, dalga boylarından bahsediyoruz tabii. Şu şekilde. Önde daha sık. İşte bunun sebebi ne? Kaynak değişmiyor ki. Kaynak hala sabit bakın. Bu. Ama biz ne yapıyoruz aslında? Biz yeni kaynak oluyoruz. Ne yapıyoruz? Suyun içinden yararak geçiyoruz ve oradaki dalgaların özelliğini değiştirmiş oluyoruz. İşte bu Ayşe örneğinde de aynısı var. Şimdi ben ne yapıyorum? Buradaki kaynak sabit olsa bile bu sefer kaynaktan uzaklaşan kişi benim. Uzaklaştığım zaman ne olacak? Frekans düşecek, dalga boyu artacak. O zaman ben uzaklaşırken frekansı nasıl gözlerim? Düşük gözlerim, dalga boyunu yüksek gözlerim. Frekansın düşmesi ne demek? Yani dalga boyunun yükselmesi ne demek arkadaşlarım? Kızıla kayma demek. Yani ben uzaklaşırken radyo dalgalarını kızıl olarak göreceğim. Anlatabiliyor muyum? Eğer bu bir ışık olsaydı mesela, evrende hatta biz yıldızların bizden ne kadar uzak olduğunu anlamak için kızıla kayma ve mora kayma diye şeyler kullanırız. Eğer gözlenen şeyler kızıla kayma yani kızıl ötesi spektrumdaysa o cismin bizden uzaklaştığını, eğer işte mora kayma varsa o cismin bize yakınlaştığını fark ederiz. Fotoğraflara bakabilirsiniz. İnternette bir sürü fotoğraf var bununla alakalı. Zaten evrenin genişlemesi de bunun üzerine kurulu şeylerden biri. Yani eğer hiçbir şekilde kızıla kayma olmasaydı evrende e derdik ki bu o zaman evren daralıyor. Ama bakıyorlar e, yani kızıl spektrumda ışık görüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bakıldığı zaman kız, kızıl spektrumda ışık görmek ne demek? O kaynağın e, şey o cismin artık bizden uzaklaştığı anlamına geliyor. Eğer cisim bizden uzaklaşıyorsa de, ve en başta biz evrenin de şöyle küçücük e, bir patlamadan, yani buradaki bir yoğun bir patlamadan oluştuğunu biliyorsak, böyle etrafa saçılarak oluştuğunu düşünüyorsak eğer ve o cisim bizden uzaklaşıyorsa evren zaten bu zamana kadar genişlemiş olması gerek bir. İkincisi hala da genişlemeye devam etme, ediyor olması gerek. Çünkü bizden uzaklaşıyor. Anladınız mı? Böyle düşünebilirsiniz. Peki dönerken ne olacak arkadaşlarım? Diyelim ki roket dönüyor. Arkadaşlar bakın dönerken de o zaman ben sanki ambulansa yaklaşıyormuşum gibi düşünün. Ambulansa yaklaştığım zaman sesi nasıl duyacağım? Frekansı yüksek duyacağım. O zaman bu sefer de dalga boyu düşecek. Uzaklaşırken böyleydi. O zaman yaklaşırken frekans artacak. Dalga boyu düşecek ve mora kayma gözlemleyeceğim. İşte buradaki gezegenlerin hareketleri vesaire e, genelde işte mesela yıldızların hareketleri, uzak yıldızların tespiti vesaire genelde böyle yapılıyor. Bu yöntemle kızıla kayma ve mora kayma. Bunun da bir örneğini görmüş oldunuz. Sakın aklınız şurada karışmasın. Ya işte ben ondan uzaklaşırken ışık bana yakınlaştığı için ışık bana yaklaşıyormuş gibi gözlemlerim. Ha, o zaman ne olur? Mora kayma olur. Frekansı yüksek gibi düşünürüm. Hayır arkadaşlarım bakın. Burada ışık sabit. Siz en baştayken, en başta buradayken de aynı dalgaları yayacak. Siz buraya geldiğiniz zaman da aynı dalgaları yayacak. Ama siz onun yakınından geçip gidiyorsunuz bakın dostlar. Işık ne kadar hızlı olursa olsun siz kaynaktan uzaklaşıyorsunuz. İlk baştaki konumunuzu korumuyorsunuz. O yüzden burada bir hataya düşebileceğinizi düşündüm ben. Ee, ve böyle bir video çekmek kararı aldım. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.